Dünyayı terk etmemiz lazım. Ama nasıl olacak yani? İşi gücü bırakmak mı lazım? Bir mağaraya geçip mağarada mı yaşamamız lazım? Nasıl dünya terk edilir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili genelde biliyorsunuz şu misal anlatılıyor. Efendimiz bir gün bir hasırın üstünde yatmış, mescitte istirahat ederken Hazreti Ömer yanına giriyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kalkınca hasırın izi Efendimizin yüzünde. Hazreti Ömer bunu görünce ağlamaya başlıyor. Efendimiz niye ağladığını soruyor. O da diyor ki ya Resulallah, nice krallar var. Kuş tüyü yastıklarda yatıyorlar. Rahat yataklarda yatıyorlar. Nice kayserler, krallar var, padişahlar var. Ama sen alemlere rahmet olarak gönderilmiş peygambersin. Sana reva mı böyle hasırda yatmak? Onlar o kadar rahatın içindeyken sen bu kadar rahatsızlık içindesin. İstesen Allah sana dünyanın da ahiretinde en büyük zenginliklerini verebilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor ona? İstemez misin ya Ömer? Dünya onların olsun, ahirette bizim. Efendimizin hayatına bakıyoruz. Gerçekten de yaşadığı şehrin belki en fakirlerinden ama tam tersi olabilecekken, yani kendisi ganimet mallarından gayet helal bir şekilde istifade edebilecekken, kendisi dünya nimetlerinden azami ölçüde istifade edebilecekken, bir çuvalı açsa herkes şuraya bir şeyler koysun dese insanlar elinde avucunda ne varsa Allah Resulüne hediye edebilecekken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Kuru ekmeğe talim etmeyi tercih ettim diyor. Cenab-ı Hak ona teklif etmiş değil mi Hazreti Cebrail'le? Tihame dağlarını altına çevirip senin peşine takayım. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nereye gitse o zenginlik onu takip edecek şekilde. Allah ona teklif ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tevazuyu tercih ediyor. Kuru ekmeğe talim etmeyi, açlığa tahammül etmeyi tercih ediyor. Şimdi bu anlatılar bize söylenince kafamızda şöyle bir mantık oluşuyor. E peki ne yapacağız? Yani Müslümanlar olarak o zaman dünyanın rahatını talep etmeyecek miyiz? Müslümanlar olarak sürekli lüksten veya rahattan kaçıp sürekli miskin bir hayat mı yaşamamız lazım? Dağlara mı çekilmemiz lazım? Şehir hayatı günah mı? Maddi imkanlar kazanmak günah mı? Bu gibi şeyler aklımıza geliyor değil mi? İslamiyet hep böyle anlatılmış. Dünya bizim zindanımız olacak. Ahirette biz tek saadet hak ediyoruz. Böyle bir mantık var değil mi? Acaba bu ne kadar doğru? Ne ölçüde doğru? Biraz bunu konuşalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mesela Miraç'ta şöyle söylediğini işitmişizdir. Cenab-ı Hak ona demiş ki her şeyi senin için yarattım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam demiş ki ya Rabbi ben de her şeyi senin için terk ettim. Bu bizde yaşanmaz bir hedef gibi. Sanki bu asırdan çok ötede bir şey gibi. Bir ideal ama sanki hayali bir ideal gibi yanlış bir algıya dönüşebiliyor maalesef. Özellikle de bizim dini anlatanlardan meseleyi böyle yanlış bir şekilde dinlememiz olaydan kötü etkilenmemize sebep oluyor. Acaba Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buradaki dünyayı terk edişinde bizim konumumuz nerede yani? Çünkü şu anki Müslümanlara baktığın zaman olay çok farklı. E bizler de dünyaya dalmış durumdayız. Dünyanın zevklerini tadıyoruz. Güzel yemekler yeme peşindeyiz. E güzel kıyafetler giyme peşindeyiz. Yapmayalım mı bunları? Güzel yerlere gitmeyi hepimiz hayal ediyoruz. Şöyle bir manzaraya gideyim, şöyle bir hamakta yatayım. İstemiyor musun? Daha demin bana mesaj attın değil mi? Şöyle bir kampa gidelim. Acaba bunda bir yanlışlık mı var ki bir mangal veya böyle bir cızbız yapma peşine düşüyoruz? Abdurrahman bin Avf Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki ya Resulallah diyor, ben ölümden korkuyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki Malını önden gönder, senin arkadan gelmen kolay olur. Bu o kadar aslında meseleyi bize anlatan bir misal ki. Mesela Talha bin Ubeydullah anlatılır. Bizden yüz seksen derece ters bir görüntü ortaya koyuyor. Bir gün evde başını öne eğmiş, sanki böyle var ya Fırat, iflas etmiş birisi gibi. Hanımı geliyor soruyor, ben bir yanlış mı yaptım ki sana böyle mutsuzsun? Ne oldu? Seni üzecek bir şey mi yaptım? Sahabe annelerimizin de duruşu başka. Zaten bu da bize bir misal veriyor değil mi? Hemen önce kusuru kendi nefsimizde arama, karşı tarafta değil. Talha bin Ubeydullah dönüyor diyor ki bakın cennetle müjdelenen on sahabeden birisi. Yaşayan şehit diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın övdüğü, hayırlı Talha dediği o Talha bin Ubeydullah ne diyor biliyor musunuz? Malım o kadar arttı ki bunun hesabı beni düşündürüyor. Bunun hesabını Allah'a nasıl veririm diye üzülüyorum. Hanımı ne diyor biliyor musun? Ya boş ver, zekatını veriyorsun, rahat ol, Allah helal kılmış diyebilir. Ne diyor biliyor musun? E bunun kolayı var ya Talha. İster misin? Gel bunu bütün fakirlere dağıtalım. Bütün malını Allah yolunda infak edelim, sadaka olarak dağıtalım. O gün bulunduğu şehrin en zenginlerinden birisi. Sabancı gibi düşün yani o gün. Sabancı'nın milyar dolarlık artık ne kadar serveti varsa bütün fakirlere dağıttığını düşünün. Türkiye'de fakir kalır mıydı? Veya işte zengin başka ailelere düşünün. Milyar dolarlık servetini dağıttığını düşünün. Aynı öyle bir durum. Talha bin Ubeydullah bütün servetini dağıtıyor. Nasıl bir ruh haleti, nasıl bir yüksek ufuk. Bütün malı bitince insan normalde iflas etmiş insan üzülür dedik ya. Üzülmesi lazım. O ne yapıyor? Tam tersi. Çocuklar gibi sevinçli. Çocuklar gibi mutlu. Ama bu tabloda biz acaba yanlış mı anladık? Şimdi o cennetle müjdelenmişti. Sanki biz cennetle müjdelenmişiz gibi biz tam tersiyiz. Biz mal elde edince seviniyor, kaybedince üzülüyoruz. Ya Allah Allah, bizde bir terslik mi var yani? Şimdi az önce de sen dedin Osman abi dünyayı terk etmek lazım. Peki ne yapalım? Çalışmayacak mıyız? Peki hiç çalışmazsak, iş güç sahibi olmazsak, yani hastalandığımız zaman hangi doktora gideceğiz? Düşmana karşı kendimizi nasıl koruyacağız hiç mi mühendis yetiştirmezsek, silah üretmezsek? Hiç fabrika kuracak adamımız olmasa ne yapacağız? Herkes mi yani mağaraya çekilsin? Herkes mi kulluk peşinde bir dergaha kendini adasın? Herkes mi imanı İslam'a kendini feda edip vakıf olsun? Nasıl olacak bu iş? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kral olmayı istememişti. Peki Hazreti Süleyman bu tabloda nerede o zaman? Dünyayı terk etmemiş mi? Kafamız karışıyor bu sefer değil mi? Nasıl oluyor yani Hazreti Süleyman kral olduysa ve bütün dünyayı hükmettiyse, dünyanın bütün hazinelerine hükmedecek derecede bir kudrete, saltanata sahip olduysa, yaptığı saraylar şimdiye kadar hiç kimsenin yapamayacağı derecede süslü saraylarsa, hatta cinleri kendi hizmetinde çalıştıracak derecede, cinlere denizin dibindeki madenleri çıkarttıracak derecede bir kudrete ve haşmete sahipse, o kadar mücevherin içinde böyle bir peygamber, kral bir peygamber dünyayı terk etmedi mi o zaman? Bir yanlışlık mı var ya hatta? Aslında yanlışlık yok. Sadece kavram karmaşası var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisi mesela. Ne diyor? İnsanın bir vadi dolusu altını bulunsa ikinci vadiyi ister. İnsan gözünü ancak toprak doyurur diyor.
Gözümüz doymuyor değil mi? Bu fıtratımızda var. Hep daha fazla dünya istiyor. Hep daha fazla dünya istiyor. Halbuki terk edip gidecek. İşaretül İcaz'da çok güzel bir bölüm. Diyor ki esbabı tamamen ihmal ve terk etmek iyi değildir. Çünkü o zaman Cenab-ı Hakk'ın hikmet ve meşiyetiyle kainatta vaz edilen nizama karşı bir temerrüt çıkar. Allah kainatta bir düzen kurmuş mu? Kurmuş. Allah'ın tekvini ayetleri var değil mi? Kitabı kebiri kainat diyoruz kainattan bahsederken. Büyük kainat kitabı. Allah'ın bu kainatta adetullah dediğimiz kanunları var. Sünnetullah dediğimiz kanunları var. Allah diyor ki bu kanunuma uyanı muvaffak ederim. Dünya darül hikmet, ahiret darül kudret, darül itikat. Biz bu dünyada esbab dairesindeyiz. Ne yapacağız? Esbaba teşebbüs edeceğiz. Esbab dairesindeyken tevekkül etmek, üstüne düşen vazifeyi yapmamak tembelliktir. Kaçamazsın. O işi yapman lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakalım nasıl yapmış? Efendimiz dünyayı kalbinden çıkarmış dedik. Ama bakıyorsunuz at alacağı zaman çarşıda pazarlık yapıyor. Pazarlık sünnet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam savaş için her türlü stratejiyi uyguluyor. Orduyu ona göre planlıyor. Haberciler gönderiyor. Hicreti bir stratejiyle yürütüyor. Mekke'den Medine'ye geçişi muazzam koordine ediyor. Medine'ye gittiği zaman bakıyorsunuz Yahudilerin ticarete el koyduğunu görünce bir stratejiyle Müslüman pazarı kuruyor. Alternatif ve daha güçlü bir seçenek sunma. Bunların hepsi nebevi stratejide var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şunu dememiş. Ya ben Allah'ın peygamberiyim. Allah istese Cebrail Aleyhisselam gönderir bir tane melekle bütün karşı düşman ordusunu tarumar eder dememiş. Okçu tepesine elli tane okçuyu yerleştirmiş. Esbaba tevessül ediyor ama bunu ne için yapıyor? Esbaba bel bağlayarak değil. Çünkü dünyayı kalbine koymamış ki. Ne yaparak? Fiili dua bilerek yapıyor. İşte arkadaşlar işin sırrı burada. Fiili dua bileceğiz. Dersimize çalışacağız. Ne için? Fiili dua için. Tekniği geliştirmeye çalışacağız. Ne için? Fiili dua için. Bütün imkanlar. Allah için yaptığımız her şey. E diğer şeyler, diğer şeyleri de Allah için yapmaya gayret edeceğiz. Çocuğunu seviyorsun. Allah için sev. Eşini sev. Terk etme yani. Dünyayı kalbimden çıkaracağım hanım. Kusura bakma Osman hocam böyle dedi. Seni boşuyorum bugün. <laughs> Deme yani. Gidip de dükkanı kapatma. Niye? Ka- dünyayı kalbimden çıkarmam için kapatmam lazım. Tabii ki herkesin eşiği farklıdır. Elbette Ebu Derda benim en sevdiğim sahabe. Örnek aldım daha doğrusu sahabe. Koku dükkanı varmış. En çok kazanan insanlardan, tüccarlardan birisiyken dükkanını kapattı. Ne için? İlim için. Kimisi bu eşiğe gelmiştir, o başka. Ama İslam bize ne diyor? Hayatın içinde, hayatın tam orta yerinde. İslam hayattan kopuk, yaşanamaz bir teklif sunmuyor size. İslam'ı yaşanamaz gibi tanıtmak, İslam'a girmemiş insanları uzak tutar. O yüzden Müslümanlar olarak temsiliyetimiz çok önemli. Yani biz işte bu dünyayı kalbinden çıkarma ama sonrasında da dünyanın işlerini çok iyi yapma meselesinde hep hatalıyız. Hem dünyayı kalbimizden çıkaramıyoruz hem de dünyanın işlerini çok iyi yapamıyoruz. Dünyanın işlerini yapmamız gerektiği zaman ne diyoruz? Tevekkül. Çalışman gerektiği zaman, gayret etmen gerektiği zaman, zahmet çekmen gerektiği zaman tevekkül diyorsun. Tevekkül o demek değil ki. Tevekkül en baştan Allah'a güvenmek, sonra üstüne düşen neyse onu yapmaya çalışmak demektir. Baştan Allah'a bırakacaksın her şeyi, sonra üstüne düşeni yapacaksın. Evvel Allah diyeceksin. Ama nefsini karıştırmayacaksın. Kalbinden dünyayı çıkaracaksın. Allah için yapıyorum diyeceksin. Böyle yaparsak işte dünyaya hırsla saldırmayız. Bağım, bahçem, evim, arabam, yatım, katım deyip heder olup gitmeyiz. Karun gibi toprağın altına azaba yuvarlanmayız. Dünyayı kalben terk etmenin sırrı burada. Efendimizin yaptığı gibi yapmakta. Allah rızası için El Fatiha.